Yeni videodan herkese selamlar dostlar. Kaptanın Seyir Defteri kanalındasınız. Kolumuzu yüzümüzü yakan güneşli günlere veda ettiğimizin işaretlerini dün geceden itibaren almış bulunuyorum. Dün gece Slovakya'da eksi dereceleri gördük. Sabah kalktığımda her yer beyazdı. Muhtemelen bir sonraki servis kar görüntülerini çekmeye başlayacağız. Bu taraflara kış geliyor. Bisikletli. Çok tehlikeli yerlerdesin hacı. Burada seni harcarlar, üzülürsün. Tabii ben öyle değil mi, 40 yıldır tır şoförü değilim. Yani benim mazim 7-8 senelik bir mazim var yani bu işte. Evet, yeri geldikçe söylüyorum yani benim işim değil bu. Mecburiyetten, ekonomik şartlardan dolayı yapmak zorunda kaldığım bir iş. Her zaman şöyle bir düsturum oldu. Hangi işi yapıyorsam en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Bu da onlardan bir tanesi. Naçizane dilim döndüğünce anlatayım. Mesela en son bindiğim bu DAF'la bir önce bindiğim Iveco'yu kıyaslayabilirim. Aralarında 3 yaş olmasına rağmen, yani Iveco daha genç olmasına rağmen kabin daha küçüktü. En önemlisi o, şoförü konfor açısından baktığınızda. Avantajları da vardı. Mesela koltuk ısıtma, koltuk soğutma, bunlar vardı. Ondan sonra Iveco'lar biraz Renault'lar gibi benim gözümde. Çok fazla elektronik. Yani atıyorum stop lamban değişecek. Belli bir marka istiyor resmen. Laleten takayım şu ampulü idare etsin. Hata veriyor abi. İlla ki hata veriyor. Onun için biraz daha nazlı bir araba Iveco. Diğer videolardan hatırlarsınız, frenlerini hiç beğenmemiştim onun. Genelde de öyle. Dep'te bunun kadar yeterli değil. DAF'ın izolasyonu da çok iyi. Daha önce kullandığım DAF'larda da öyleydi. Yani motor sesini, yol sesini minimize ediyor. Bu da daha az yorulmana sebep oluyor. Direksiyon mesela bunun Iveco'dan çok daha hafif. Öyle kavga etmek zorunda kalmıyorsun. Kabin körükleri bunun Iveco'ya göre çok daha sert. Dolayısıyla virajlarda devrilecekmiş gibi yatmıyorsun. Mesela Renault Premium'da Iveco'dan daha kötü. Renault Premium'un kabin körükleri Allah'ım böyle virajda var ya, dersin ki böyle motorcular gibi diz dirsek viraj yapıyorsun. Öyle mücadele ediyorsun hani yolun eğimine göre kabin o kadar çok yatıyor ki kendini direksiyondan ya da kolcuktan destek alıp tutmaya çalışıyorsun. Gir lan hadi gir. Manyak kalacaksın orta yerde bak. Girsene lan salak. Şimdi MAN evvelki videolardan o kadar eski takipçilerim varsa MAN'ı sıfır almıştım Almanya'dan. Ankara'dan. Çekeri almıştım. Sonra Sakarya'ya gidip Dorse'yi takmıştım. Takım olarak ilk ben başlamıştım. Şimdi o biraz daha farklı bir boyut. Yani şimdi DAF'ın ona yakın modeli olsa evet kıyaslardım. Birçok açıdan MAN çok daha üst gömlek benim gözümde. Almanya'da çalışırken Scania kullandım. O da biraz şeydi, fakir Scania'sıydı. Ama Scania Scania'dır abi. Ben şimdi Allah var, çok kullanma şansım olmadı ama Volvo ve Scania'yı severim yani. Gerçi bu işi yapıp da o iki canavarı sevmeyecek ya da sevmeyen yoktur. Bunun dışında mesela F500 Ford kabin hacmi olarak aralarında en büyüğü. Onunla ilgili de şöyle serzenişler var. Vay efendim 200 bin kilometrede motor yedi. Abi şimdi bak, bu naçizane fikrim. Herkesin fikrine saygı duyuyorum ama bu benim gözümde cahillik abi. Şimdi koskoca Ford kalkıp da 200 binde bitecek motor yapmaz abi. Bunun sebepleri vardır. Servis aralıklarını doğru zamanlarda yapmıyorsundur. Motor yağı bir motor için en önemli kısımlardan bir tanesidir. Ucuz olsun diye dandik motor yağı kullanırsın. Abi ondan sonra ya da işte elektronik aksama müdahaleler. Abi geçen Facebook'ta mı denk geldi, bir adam saydırıyor Ford'a. E tamam abi, Scania al. Scania'ya da Ford'a davrandığın gibi davran. Onu da bozarsın abi. Bu tövbe haşa Allah yapısı bile bizler arıza hata veriyoruz. Dolayısıyla arabayı Doğru kullanırsan, doğru bakarsan o da sana bakar. Mantık basit. Düz mantık. Sen ona bakacaksın, o da sana bakacak. Doldurmuş abi. Affedersiniz, genel ev kandili gibi olmuş. Her tarafında abuk subuk ışıklar. Ne şekilde yaptığı, kime yaptırdığı. Ya bu gözler şunu gördü ya. Adam dorseye, yemek dolabına ışık, lamba çekmek için ABS kablosuna bypass yapmış abi. ABS kablosunu kesmiş. Abi bu zihniyet, bu kafa arabayı da bozar, her şeyi bozar. Demem o ki işte dışarıdan ehil olmayan kişilerin müdahaleleri ve uygunsuz aksesuarlar da motorun hem elektronik hem dolaylı olarak da direkt olarak da mekanik aksamına etki eder. DAF'ın son iki arabayı kıyaslamak bana daha mantıklı geliyor. Onun için DAF'la Iveco arasında konuşuyorum. Tekrar söyleyeyim, bu videoyu devamlı takipçilerin haricinde izleyen olur. Hani ben bu konuda bilir kişi değilim. Naçizane dediğim gibi fikirlerimi paylaşıyorum. Mesela bu arabanın Webasto'su acayip sessiz. Iveco'da o yoktu. Premium'da Allah'ım bildiğim böyle fan sesinden artık alışman lazım ki uyuyasın. Bir de onun Premium'un birçoğunda aynı şey var. Ayar düğmeleri, yani sensör ya da termostat arızalı oluyor. Bir açıyorsun, cehenneme döndürüyor içerisini, kanter içinde kalıyor. Iveco'da da çok böyle performansı iyi değildi, açık söyleyeyim. Ha, ısıtıyor mu? Tabii ki ısıtıyor. Ama ses, işte durması gerektiği zaman da durması, bunlar önemli. DAF'ta o yok. İçeriği bir ısıtıyor abi. Şurada tabii siz göremiyorsunuz. Yukarıda muhtemelen bu sensör belli bir ısıya geldiğinde onu yatağın oradan ayarlayabiliyorsunuz ısının kademesini. Dijital bir ekranı yok. Manuel olarak çeviriyorsunuz. Onu zaten bir süre sonra alışıyorsunuz. Dolayısıyla o şekilde ayarladığınızda tam kapasite çalışmıyor. Bu da hem yakıt tasarrufunu sağlıyor hem de içinde uyuyan şoförü kızamık çıkarttırmıyor.
Vites geçişleri mesela DAF'ın Iveco'dan daha iyi ama mesela eğimli yollarda, yokuş aşağı yollarda Iveco hemen ekonomiye alıyor. DAF bir süre kompresörde götürüyor. Abicim ne yapıyorsun ya? Yürüsene be arkadaş. Şimdi bu geçiş esnasında biraz çenemi kapatayım, yola odaklanayım. Konyalı dayımız. Önümdeki araba da Porsche çekiyor. Onu da geçmem lazım. O da çünkü çok yavaş gidiyor. Bunlardan bir kurtulayım. Bu önümdeki yürürse tabii. Yürümedi bak, beni burada arada bıraktı. Allah cezanı versin ya. Tuh, geç. Aptal. Görüyorsunuz değil mi? İşte yollar bunlarla kaynıyor. Roman abi sıkıntılı. Buyur. Ah ah. Tabii şanzıman farkı çok fark ettiriyor. Mesela MAN'ı Scania aldı biliyorsunuz. MAN'ın şanzımanları Scania şanzımanı. Dolayısıyla şanzıman motordan çok daha komplikedir biliyorsunuz. Özellikle otomatik şanzımanlar. Yani motor şanzımana göre çok daha basit kalır. Onun için bir firma şanzımanı eğer iyiyse, ki Scania efsanelerdendir yani. Abi o araba gider yani. Hani yük çekme, dayanıklılık vesaire gibi konularda bir gömlek üste çıkar. MAN'da benim kullandığımda da öyleydi. Mesela bazı modellerinde MAN'ın kendi şanzımanı varken benim kullandığımda Scania şanzımanı vardı. Hatta 85.000 bakımına gittiğimde motoru MAN diyagnozuna bağladılar. Şanzıman için Scania diyagnozuna bağlandı. Yani mesela benim şu an kullandığım DAF XX large kabin değil. Yani yüksek kabin değil ama arabanın sadece boy olarak tavan yüksekliği farklı. Onun dışında yerden yüksekliği arabanın Kabinin tavan bölümüne kadar olan kısımda XX large kabinlerle aynı yükseklikte. Benim arabam pilot, midilli değil. Midilliyi hiç sevmem. Yani midilli kullananların kullanmaktaki tek maksadı dorsenin iç hacminin daha fazla olması. Dolayısıyla yük olarak daha fazla ya da yüksek yük alabiliyor olmaları. Şimdi tonajım hafif. Yaklaşık 6 ton yüküm var. Dorsenin avareyi kaldırdım. Çekerlere biraz daha yük bassın diye. Onun için bu tarz yollarda, inişlerde ya da virajlara yaklaştığımda mesela dörtlüler yandı hemen. Mümkün olduğu kadar çok salmamaya çalışıyorum arabayı. Çünkü yüküm hafif. Kayma ihtimali olabilir. Bir durduruyorum, geri geleceğim. Videoyu yarım kesmek zorunda kaldım. Biraderim aradı. Onunla konuştuk. Bu arada da hava karardı. Yağmur bir yandan devam ediyor. Berbat, şerefsiz birinin arkasına takıldık. Dakikalarca onun peşinde kaldık. Benimle beraber belki arkamda 10 kilometre kuyruk oluştu. Kenara çekilip yol vermedi herif ya. İç kamerayı hiç açmadım. Videoyu bitiriyorum. Muhtemelen yol da pek görünmüyor. Yani çok görüntülerin tadı olacak gibi değil. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.